We're gonna need more barbarians.
Arkadaşlar bugün size en fazla ganimet kasılan dili söylemek istiyorum. Zaten gördüğünüzde anlayacaksınız. Oo, Hollanda! Tabii ki Hollanda. Hollanda bu saatlerde süper bir şey bu. İki savaşımı hissetmek istiyorum size. Ayı gibi paralar çıkıyor. Ve hepsi de çok basit yerlerde. Bakın. Daldım. Şuradan devleri saldım. O kadar çok para var ki adamlar adamlar artık aktif değil. Sadece madenleri basmışlar duruyorlar. Bu kendini de geliştirmiş. Bakın yani. Aldık az. Biraz da depolardaymış. Onu da öğrendim ben. İşte. Ama şimdi asıl bombaya geldik. İşte buradan da şey yapabilirim. İşte asıl bomba. yüz yetmiş bine yüz elli bir bin. üç devi attım şuradan. Bu sefer barbar da getirdim yalnız. üç devi oradan saldım. Abi ben bu parayı görünce dalmasaydım oyunu bırakırdım. Yemin ederim bırakırdım. Abi bu nasıl bir saldırıdır? Deli olacağım kardeş, deli. Şu büyücü kulesi indikten sonra bayağı bir atladım ben. Artık şu paranın önünde hiçbir engel yok. O. Havan sadece barbarları görüyor. Diyecekken indirdim. Depolardaki gani sıfır. Şunda beş yüz var. Şunda da şunda dört artı bin var. Bunda da on, on beş bin var. kırk yedide kaldım. Benim umurumda değil kupa. beşe düşmüşüz. Oh yeah. Askerler çıkıyor yavaş yavaş. Ve artık artık bir taşa hızlandırabiliyoruz kış, kışlaları. Duydunuz. Bir taşa hızlandırılabiliyor.
Evet arkadaşlar. Yani bu acayip bir şey. Belediyemi basmama acayip az kaldı. Bazenler basmaya korkmuyorum. Param bitecek. Tamam. Evet ama iyi olan şey, ben de bu büyüleri bir yenileyim. İyi olan şey benim madenlerime lütfen dikkat edin. dokuz, sekiz, on. Hatta şöyle yapalım. Ama olmaz olmaz. Kolay erişirler. Böyle bir şey yapmış bu salak da. Hop. Barbar Kral atmış. Ama bende zaten yirmi dokuz bin mi ne vardı. Bir köyüne bakalım. Şu adamın. Barbar Kralı dörtmüş. Belediye binası sekiz. Ganik Aslanı o kadar iyi sanmıyorum. Durun bakın. Bence en fazla bizim belki tarihin en fazla ganimet kasanı Hacker Fikret'tir. Bakın belki de Clash of Clans'ın tarihinde diyorum. Adam kara iksir yapa yapa doymadı lan. beş günde barbar beş değildi ya. Bir haftada barbar kralı beş yaptı. Ve bir de belediye binasını bakın üç yüz altmış bin var. bin iki yüz yirmi dört. Adam kasa kasa adam kasa kasa delirmiş. Aa durun, size benim Türkçe'ye girip bir profilimden bir şey göstermem lazım. Ne kadar kara iksir kastım ben. Ben istemeyerek kasıyorum aslında ya kara iksiri. Evet geldim, annem seslendi ve onun yanına gittim. E, nerede? Ay şaşırdım lan kendimi ya. Daha büyük altın deposu, şu goblinleri yakala, kırk üç yıldızım var. Durun nerede lan o? yüz bin iksir çaldan bir beş bin iksir sekiz bin altın çalmışım. bin yüz altmış beş kasmışım. Arıyorum da o görevi nerede? beş yüz otuz beş asker bağışlamışım. beş yüz havan yok yediğinden sekiz yüz seksen sekiz. Ha dokuz yüz on beş kara iksir çalmışım. Kristal lige gir. iki yüz elli taş mı? Bir adet X yok et. Çok oyuncu savaşlarda on cehennem kulesi yok et. O buna çok az kalmış. elli bin. Arkadaşlar biz savaşa gidelim.
Hemen gelelim şöyle bir Gani arayalım isterseniz sizinle birlikte. Arkadan ses geliyor bir geliyorsa biraz özür dilerim arkadaşlar. Annemler yine bağıra bağıra. Ben o zaman yorganın altına gireyim ben. Aslında keserdim ama çok fazla Gani, ne kadar kısa sürede Gani çıktığını size gösterdim. iki yüz on sekiz çıktı bile. Ben dalamıyorum tabi oraya arkadaşlar. Barbarokçu ile oraya asla hayatta giremem. Bazen bu kadar riskler de çıkıyor. Oh, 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 oh. Havşık lan. Evet, dalıyorum. İşte ben şoke oldum. Yani şok ben fırlama. Anam.